Sizce hangisi daha tehlikeli? Karanlıkta yaşamak mı? Karanlığı hiç yok saymak mı? Sevdim, öyle söyleyeyim. Müthiş bir hikayeyle karşınızdayız. Çok video çektik. Lore'u unuttuk mu? Hayır. Hatta Lore'la ilgili başka bir video dizisi yapacağız dedik. Ya bunu yaptık da ama biraz teknik hatalar ve içimize sinmeyen unsurlardan dolayı birazcık erteledik diyelim ama o da gelecek. Neyse, bugün günlerden Lorwyn demek istiyorum. Ya Lorwyn benim için çok özel bir set ki bunun lore'u ile ilgili biraz çalışırken hani bazen bazı şeyler böyle birbirini bir yerde yakalar. Bazen bir kelimeyle, bazen içindeki olguyla, duyguyla, kokuyla, tatla bilemezsiniz. Ben Lorwyn'i ilk 2000'li yıllarda Magic Lorwyn olarak çıktığında muazzam sevmiştim. İsmi bir hoş geldi, içindeki karakterler bir hoş geldi. Sonra Shadowmoor çıkmıştı. O zaten şimdi lore'una da gireceğim. Bununla bir paralel başka bir düzlemdi. Sevdim, öyle söyleyeyim. Ama o zaman oturup da en konu bunun lore'una bakmadım. Çünkü Lorwyn'in Fatpack'ini alamamıştım. Ve o zamanlarda Fatpack'ler kitapla geliyordu. Verdiği setin hikayesinin yazılı olduğu haliyle okumadım. O dönemler internette böyle şeyleri arayıp bulamazdım zaten. Ve üzerinden unuttuğum gittim, ben Lorwyn'i seviyorumla kaldım ki elfler burada ilk başta en çekici unsurdu benim için. Elfleri seviyordum ama Yüzüklerin Efendisi'nden ama okuduğum diğer fantastik kitaplardan. Burada elflerin bir ulus olarak işlenmiş olması, daha beni çeken yapıda elflerin olması derken bu böyle çok benimsediğim bir setti. Aradan yıllar geçti ve Lorwyn Eclipsed olarak bir tutulma olarak yeniden önümüze geldi. Ben bunu çok bekliyordum. Bu izlemeyenler için bilmiyorum. Tamam. Bunun YouTube'da kendi Magic'ce bir trailer videosu var. Böyle bir tiyatral bir müzikal olarak çok güzel hani böyle yapmışlar ki çizimlerin birçoğu Oz, Alice Harikalar Diyarı'nı hatırlatsa da bambaşka bir şey. Şimdi Lorwyn çok değişik bir paradigmadır. Nasıl diyeyim? Lorwyn ve Shadowmoor diye iki başlığımız var bizim. Bunlar yani bu arada Lorwyn yani Magic evrenin en masum evrenidir, onu söyleyeyim. Fakat birbiriyle paralel giden bu düzlemde bir döngü vardır. Önce Lorwyn gelir. Lorwyn dediğimiz nedir? Gölgeler yoktur, güneş asla batmaz, korkular bastırılmıştır. Sürekli bir gündüz hali, sürekli bir hani fiziksel aydınlık da değil. Yani bir filtre gibi düşünün. Kötülük var, adlandırılmaz. Ölüm var, yas tutulmaz. Şiddet var, hatırlanmaz. Böyle her şey bir ama ütopya değildir yani. Bu algıya da düşmesin. Çok ince bir çizgi var orada. Yani Lorwyn bunlarla yaşayan lay lay goy goy mutlu mesut bir ırklar bütünüdür. Bunlar kimdir? Kitkinler var. Kitkinler böyle buçukluk gibi, hobbit gibilerdir aslında. Yani ilkel hobbittir Magic namına. Elfler var zaten olmazsa olmaz. Giantlar var yani devlerimiz var. Merrow'larımız var ve bir de Tree Folk'larımız var. Bunlar hani bu düzlemin Lay lay goy goy, kardeş kardeş yaşayan, kimlik çatışması olmayan, hepsinin bir rol ve yapmaları gereken görevler bütünü vardır. Bu rol uyumunda yaşayan, kendi idealleri olan, işte elfler için güzellik ve üstünlük kutsal bir işte ölçütken, ne bileyim işte kitkinler daha bireysel benlikleriyle düşkündür. Bunların şöyle söyleyeyim, kendi bağımsız isimleri dahi yoktur. Yani bir topluluk komün düzeniyle yaşarlar. Giantlar zaten hani bu işin saf çocuklarıdır hani. O hantalca onu parçalar, bunu kırar ama şiddet veya kötülük amacı güdülmeden, hani onun doğası bunu gerektirdiği için yapan, hani çocuk saflığındaki bir yıkıcılık, hani oğlum kırılır güm, hani bu kafadır ve bunların hepsi yaptığı zarara veya şeye, yıkıma rağmen hep iyi gözüküyor. Çünkü kötülük dillendirilmiyordur. Ve haliyle bunu bu şekilde korumanın da bir bedeli mi var diyelim, bir sebepçisi var diyelim. Burada özel bir karakter devreye giriyor. Oona. Oona periler kraliçesidir ki bunun kartı zaten Lorwyn'de var. Oona Lorwyn'deki anıları toplar. Lona o anılarla beslenen bir peridir. Periler kraliçesidir hatta, öyle söyleyeyim. Ve unutulan her acı, bastırılan her korku onun direkt besinidir. Haliyle Oona'nın hafıza hırsızlığı da Lorwyn'deki huzuru korur. Yani varsayımı şöyle düşünün. Işık varsa kötülük yoktur değil de kötülük yok olmuyor. Burada hep biriktiriliyor aslında. Bunu biriktiren de aslında Oona. Bunu da besin olarak yiyor. Peki Eclipse burada nedir? Bu başlık neye veriyordur? Aslında bu Lorwyn'in rutin prensibinin başlığıdır. Lorwyn'de doğal bir gece döngüsü yok. Yani güneş battı, gece oldu falan değil. Ama biliyorsunuz ki en basitinden Yin Yang gibi düşünün. Evren denge ister. Hiçbir zaman her şey dört dörtlük kötü veya dört dörtlük iyi olamaz. Bastırılan her şeyde olduğu gibi de karanlık da her zaman bir çıkış yolu arar. Yani iyilik sonsuza kadar, yani mutluluk bile acı veriyor çünkü sonu var diyor manga bir şarkısında. Şimdi haliyle bu çıkış işte Eclipse'de oluyor. Güneş kararıyor, gökyüzü morlaşıyor ve düzlem Shadow Moor oluyor. Eclipse aslında Shadow Moor'a geçişteki o ara perdedir. Araf gibi düşünün. Hani daha doğru karşılığı. Shadow Moor, Lorwyn'in bastırılmış bilincidir. Bilinçaltıdır. Elfler güzellikten zorbalığa dönüşür ve acımasız avcılara evrilir Shadow Moor anında. Aynı gündüzkü gülen elf. Kitkinler kolektif zihin yapısından tamamen paranoya dönüşen bir korku topluluğu haline gelir. Merrow'lar bilgi saklayan bir yapıdadır ve hep öyle tanımışızdır. Onlar artık bilgiyi çarpıtan varlıklara dönüşür ve Tree Folk'lar da artık sabrın değil tamamıyla intikamın böyle sesiyle asar kasar gelir. Peki Oona burada nerededir? Oona bu noktada bir gözlemci değildir. Eclipse'de periler, yani kraliçe ve altındakiler anı çalmayı bırakır, bu sefer anı üretmeye başlar. Çünkü döngü tersine dönüyor. Korku, delilik ve umutsuzluk artık onlar için besin haline gelir. Çünkü onların beslenmeye de devam etmesi gerekiyor. Ve Shadow Moor'u o zaman biri iyinin biri kötünün tarafı mı dersek, hayır, kötü bir versiyon değil. Shadow Moor aslında Lorwyn'in bir bedelidir. Her şeyi iyi yaşamak istiyorsan bedelini de burada bu şekilde ödersin ne geliyor. Yani şöyle düşün. Burada esas kritik nokta hatırlama üzerine aslında kurulmuş bir düzlem. Bunlar üst üste binen ayrık olan düzlemler değil. Birbirinin aslında ters simetriğini yarattığı, birinin diğerinin sebebiyle oluştuğu düzlemlerdir. Güneş parlar, bazen söner. Irklar kendi eski hallerini hatırlar ve bu her iki düzlem içinde ölümcüldür. Çünkü hatırlamak Lorwyn'de masumiyetin sonunu getirir. Çünkü masumiyet unutmayla geliyordu. Shadowmoor'da ise kontrol kaybına sebep olur. Çünkü birden öfkenin arkasındaki sebepler açığa çıkmaya başlar ve istisnai varlıklar her iki gerçekliği aynı anda taşıyor. Yani ışıkta iyiyken gölgede canavar olurlar. Kimlikleri sabit değildir. Hatıraları hep taşırlar ve ahlakları zamana bağlıdır. Yani Lorwyn zamanı iyi ve ahlaklıyken Shadowmoor zamanı da hızlı ters yöne dönmüş bir karakter yapısıdır. Yani aslında çok psikolojik bir evren bu baktığında ve tamamen bilinçaltıyla yapılan oyunlardır. Yani hiçbir zaman kimseyi suçlu veya kimseyi tam masum yapamayacağım bir düzleme döner. Yani Lorwyn çok enteresan bir evrendir. Kısaca Lorwyn'i tekrar toparlayacak olursak, Lorwyn nedir? Bir Grim Fairy Tale değildir. Hani bu idealize edilmiş bir masal dünyasıdır. Magic bunu böyle tanımlar. Burada özellikle bir işte Oko Moko vari bir kişiye atıflı bir hikaye dönmüyordur. Lorwyn'in kendisi anlatılmaktadır. Ölüm, çürüme veya kalıcı kötülük Lorwyn zamanında bilinçli olarak bilinçten dışlanmıştır. Hiçbir ırk iyi kötü ekseninde değildir ve kendi estetik ve rol düzeniyle kabullenir. Yani hani bir dev yapısı ve doğası gereği yıkıcıysa bu onu kötü yapmaz gibi, yani içgüdü ve doğal davranışlarına göre tanımlanıyor. Lorwyn aslında çatışmanın bastırıldığı bir dünyadır. İyi bir dünya değil, çatışmasız gibi davranan bir dünya özetidir Lorwyn. Shadowmoor ise hani Lorwyn'in zaten direkt aynı plane üzerindeki alternatif evrenidir aslında. Sürekli bir alacakaranlık hali var. Paranoya, korku, şiddet ve içgüdüsel davranışlar var. Irklar aynı ama ahlaki olarak tamamıyla ters polarize haliyle davranmaktadır. Kötülük hiçbir zaman dışarıdan gelmez. Her canlının kendi içinden doğarak açığa çıkar ki bu çok kritik bir nokta. Yani Lorwyn bir bastırılmayken Shadowmoor'sa tamamıyla bence dışa vurumdur. Eclipse ise bu işin dönüşüm halidir. Dediğim gibi gece yok, ölüm algısı yok, travma yok çünkü hafıza yok. Hafızayı besin olarak veriyorlar. Bunu sürdüremiyorsun. Sürdüremeyince de zaten bu yapay sürekliliği düzeltme üzerine kurulmuş bir plane'dir. Bunu bir savaş, bir lanet gibi de düşünmeyin. Doğal olması gereken kendi yıkıcı veya yapıcı taraftan bakış açısına göre bir döngü düzlemidir. Bunu da şey yapalım. Aslında neden bazen bazı şeyler birbirine çeker derken bunun Magic ekibince tanımlaması da The Great Aurora'dır. Ben araştırırken bunu okuyunca çok garibime gitmiş çünkü kızımın adı Aurora. Aurora bir yerde daha önüme çıktı, öyle söyleyeyim. Yani bu ontolojik bir dönüşümdür. Bu Aurora hali aslında Lorwyn ve Shadowmoor'daki geçişlerdeki standart reset halidir. Aurora ışık ve karanlık dengesinin zorla da olsa yeniden kurulması halidir. Aurora hafıza silinir, Yeniden yazılır. Karakterler eski hallerini hiçbir zaman bilmezler. Plane iyi veya kötüyü seçmez. Dengeyi seçer. Lorwyn Shadowmoor'u hatırlamaz. Shadowmoor Lorwyn'i hatırlamaz. Bu geçişlere, bu tutulmaya aslında The Great Aurora'da diyoruz ki bunun da kartı ayrıca bu set içerisinde var. Bu arada tabii birinden bahsettik. Oona bir kraliçe, besin olarak anı yiyor dedik. Bu her şeyin sebebi mi yapar bunu? Hayır. O buradaki geçişlerde veya aslında bir survival instinct'tir. Kendi besin zincirini bu şekilde yaratmak zorunda kalmış bir peridir. Aurora'yı o başlatmaz. Aurora'yı o durdurmaz. Ama her geçişi kendi aleyhine kullanıp kendi besinini yaratır. Yani bu düzlemin ideal her şartta hayatta kalabilen, beslenen avcısıdır. Doğrusu bu yani. Semptomdur daha doğru kelimeyle. Hafızayla beslenir, Lorwyn'de anı çalar, Shadowmoor'da korku üretir ve buradan oluşan hissiyatla da beslenir diyelim. Elle tutulur bir besin olmasa da sindirilmesi kolay besin ki boyuna yiyor. <laughs> Öyle diyelim yani. O yüzden kötülüğü yok sayan bir dünya sonunda kötülüğü mutlaklaştırır mottosunu burada belki de söyleyebiliriz. Çünkü Lorwyn'in kaderi bu. Kötülükten kaçtıkça ister istemez dediğim gibi zaman döngüsü yok. Bu belli bir eşiğe geldiğinde tutulma oluyor. Yani her 24 saatte, bir günde, 5 günde değil. O eşik kendi limitini yakaladığında tutulmayla dışa vurum başlıyor. Haliyle bu sebeplerde de birine ütopya birine distopya demek zor olmaz. Çünkü ikisi de birbirinin eksik halidir diyebiliriz. Bence değişik bir hikayesi var Lorwyn'in. Yani dediğim gibi kişi odaklı değil. Aslında o ortamın kendi hani hatırası veya yaşamının anlatımı bu. Haliyle burada bazı karakterler dediğimiz gibi hani ya öyle olsaydı sorgular, çok sorgular ve bunu dışa vurmaya başlarsa Eclipse erken gelmeye başlıyor. Çünkü normalde olması gereken düşünce düzlemi değildir. Yani evrenin kendi bir mekanizması var. Yani bir üst akıl gibi düşünün ve üst akıl buradaki düşünce semptomları belli bir seviyeye ulaştığında bir koruma mekanizması gibi beyazdan siyah, siyahdan beyaza geçiyor. Yani Shadowmoor'da da şu var. Bir kaos var ve o kaostaki dışa vurum, sinirini attım, deşarj oldum dediği anda bütün bir toplumsal olarak tekrardan tutulma geçiyor ve tekrar herkes lay lay goy goy oluyor. Aslında çok psikolojik bir hastalık durumu. Yani birden kişilikler değişiyor. Herkes birden hani <laughs> bambaşka bir katile veya paranoyak bir davranış biçimine bürünüyor ve orada ki enerji boşalma bittiğinde tekrardan lay lay loy loy oluyor. Bilmiyorum sizin görüşünüz nedir ama Lorwyn dediğim gibi karışık bir evren. Yani masal dünyası gibi başlayan bir evren ama kötülük yok, kötülük yok sayılıyor. Tekrardan özetlemek gerekirse ırklar zaten dediğim gibi buradaki en kritik ırklar Kitkinler, en sık kartını göreceğimiz ve elfler. Kitkinler topluluk bilinciyle yaşarken bireyselliği hiç olmayan bir halkken işte birden tam tersi bir paranoyak, maksimum paranoya dönüyorlar. Elfler aynı şekilde güzellik ve kusursuzluğu kutsal sayarken Shadowmoor'da buna uymayan her şeyi katleden birer avcıya dönüşüyor. Giant'lar zaten safça yıkım yaparken artık bilinçli yıkmaktan zevk alıyorum'a dönüyor. Merrow ve Treefolk'lar da Kendi namında biri bilgi saklarken bunu artık çarpıtan, öteki de kadim ve sabırlıyken artık sabırsızlıkla ortalığı yıkan yaratıklara dönüyor. Yani Great Aurora burada devreye giriyor. Büyük Aurora öyle söyleyelim. Dengenin iyi veya kötü yanında bakmaksızın zorla dengeye durulmuş halidir. Yani kötüye çok basmışsa beyaza, beyaza çok basmışsa kötüye Aurora ile bir geçiş söz konusudur. Yani daha fazla da üzerinde anlatacak bir hikaye Lorwyn namına yok. Dediğim gibi hususi bir karakter yok. Göreceğimiz 3 Planeswalker var burada. Bunları söyleyeyim. Oko zaten bu tarz işlerin içinde olmazsa olmaz. Bu tip hikaye kurgusu ve buna benzer şeylerdeki Throne of Eldraine'de hatırlayın. Gene Oko vardı. Buraya gelen Liliana ve Ajani var. Yani bunlar ne alaka dersek hemen bunu eş zamanlı olarak şöyle koyayım. Yani Planeswalker'lar aslında hiç alakası olmayan ve bu hikayede hiçbir rolü olmayan şeyler. Ama yani nasıl diyeyim, bir merchandise lazımdı. Yani çünkü Lorwyn dediğim gibi bir olguyu anlatıyoruz. Ana karakter yok. Hikayede halen daha Ajani ve bu arada Oko veya şey yok. Liliana. Ama Magic yani oyuncuya da biraz ooo bunu da buldum hissiyatı vermek için aslında tamamıyla olaya dahil edilmiş pazarlama ve kart yüzü diyebiliriz. Başka da bir şey yok. Yani Liliana Shadowmoor'la eşleşen bir karanlıkken Lorwyn'de de Ajani ile böyle hani tamamıyla dengeye oturabilecek bir karakter rolünde kaldığından başka bir şey değil. Bugünlük bu kadar. Lore'umuz bu şekilde. Şimdi sırada bir sonraki videoda Lorwyn kutusunu inceleyeceğiz. Azimle bir bundle açacağız. Daha ilerleyen videolarda da aslında bunu grupça yapabilirsek çok memnun olacağım. Çünkü hızlı bir 4 kişilik draft night yapabilerek bunu açmak gayem var. Bunu yaparsam yani tadından yenmez diyorum. Şimdilik Lorwyn'e girdik. Derinlerine kartları açtıkça göreceğiz. Ama beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın derken hatta yorumlara bir soruyu sizin gözünüzdeki yorumla da cevaplamanızı istiyorum. Sizce hangisi daha tehlikeli? Karanlıkta yaşamak mı? Karanlığı hiç yok saymak mı? Lorwyn mi? Yoksa Lorwyn'in hiç geceyi kabul etmemesi mi? Shadowmoor mu? Burada da sizin tarafınızı, yorumunuzu merak ediyorum. Arafta da kalmak bir seçenek tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.